Evet sevgili dostlar, Porland Atölye'de yemek yapmaya devam ediyoruz. Tabii ki size her zaman elinizde bulunan malzemelerle değişik, biraz bizim dokunuşlarımız olan yemekler yapıyoruz. Onlarla sizin biraz da ufkunuzu açmaya çalışıyoruz açıkçası. Evet, sizin elinizin lezzetine ve tabii ki yaptığınız değişikliklere ben çok güveniyorum. Ama bizden de biraz dokunuş olsun. Her zaman söylüyorum, elinizde iyi ürün yoksa iyi bir yemek çıkması gerçekten zor. Ama tabii ki bizim için de en önemli konulardan bir tanesi gözü doyurmak. Bunun için de harika sunumlar ve sunum ekipmanları gerekiyor. Bu anlamda da Porland her gün karşımıza değişik bir ürünle çıkıyor. Bugün de Cooper Line şöyle bir tabak var. Bu tabakta size sunum yapacağım. Ne diyoruz her zaman için? Bizim için sunum da çok önemli. Zariflik çok önemli ve sadelik gördüğünüz gibi bu tabakta çok ön plana çıkıyor. Dayanıklı bir malzemelerle yapılmış bir tabak. Bir de bakırla, bizim biliyorsunuz geleneklerimizde bakır çok kullanılır. Hemen böyle kenarına güzel de bir bakır işçiliği yapılmış. Bakalım benim yapacağım humuslu tavuk bu tabakta nasıl duracak? Hem yemeği yapacağız hem de bu tabaklardan konuşacağız. Bir de tabii ki elimde bu malzemeler var. Vallahi diyorum en çok seveceğiniz şey bu. Artık şu tencerelerde yemeği al, bir tabağa al, buzdolabına koy. Ondan sonra çıkar tencereye koy derken yemek çarçur oluyor. Daha doğrusu parçalanıyor. Bu tencerelerde ve tavalarda şöyle bir özellik var. Yemeği yapıyoruz. Derin dondurucuya atıyoruz ya da buzdolabına atıyoruz. Hatta böyle kapakları da var. Üst üste koyuyoruz. Dolaba atıyoruz. Çıkartıyoruz. Hemen fırına ya da ocağa koyup ısıtıp yemeği tüketebiliyoruz. Biliyorum bu sizin için müthiş bir kolaylık. Ben de böyle buzdolabına girdiğimde evde savaş yapmaktan bıktım. Neyse, gerçek işimize gelelim. En çok sevdiğimiz şeye gelelim, yemek yapmak. Size bugün yapacağımız yemekte dedik ki ya buzdolabında ne bulursak o. Buzdolabında da malum şartlar, hemen biraz nohut bulduk. Haşlanmış bir tavuk göğsü. Ben seviyorum tavuğu, kim ne derse desin. Ondan sonra yine buzdolabında daha önceden haşlamış olduğumuz tavukları her videoda size söylüyorum ya. Atmıyoruz, ne yapıyoruz? Bir vakumlu poşete koyup buzdolabına atıyorduk. Yine ondan kullandık. Demirbaş soğanımız var, tereyağımız var.
Sıcak bir humus yapacağımız için biraz tahin dokunuşu yapacağız. Daha sonra taze kekik ve biraz da limon ekşisiyle buzdolabında olan ürünlerden harika bir tabak yapacağız. Başlıyoruz. Evet, hemen yemeğe geçiyoruz. Malzemelerimizi saymıştık. Zaten e, kullandıkça da size malzemeleri söyleyeceğiz. Hemen her zaman olduğu gibi ocağımın altını yakıyorum da bu, bu ocaklarla benim her zaman bir sınavım <laughs> vardır. Yine bir sınavdayım. Yakabilirim bence. Vallahi yanmıyor. Neyse, bu sınav bende hep var ya. Tencerenin yerini değiştiririm yani. Hiç de şey değil, sıkıntı değil. Efendim şimdi ne yapacağım? Nohutumdan bir humus yapacağım. Onun için hemen tencereye nohutumu alıyorum. Burada yapmam gereken şey şu. Bu nohutun biraz daha yumuşak olması için daha önce de söyledim. Daha önceden haşlamış olduğumuz, buzdolabında bulduğumuz nohutla yapıyoruz. Yaklaşık iki su bardağı. Bu su bardağını da biliyorsunuz her, her evde bulunur. O su bardaksız herhangi bir reçete yapmamız da mümkün değildir. Şimdi nohutuma sütü koydum. Biraz kaynatacağım. Hem burada size bir tane de tüyo vermiş olayım. Ee, ürünler her zaman yumuşatacaktır. Onun için biraz nohutumu sütte kaynatacağım. Daha sonra bundan güzel bir humus yapacağım. Tavamda da elimde görmüş olduğunuz bu tavukla harika bir sote yapıp üzerine koyacağım. Buna da başlıyorum. Evet, ocağı yakmayı başardım. Alkışladığınızı görüyorum. Bu arada gördüğünüz gibi tavalar porselen, e, aynı zamanda da indüksiyonlu, rahat rahat her iki ocakta da kullanılabileceğiniz ürünümüz. Efendim biraz yağımı koyuyorum çünkü burada soğanlarımı ve biberlerimi soteleyeceğim. Artık tekniklerle ilgili çok konuşmamıza gerek yok diye düşünüyorum. E, soteleme tekniğini anlatmıştık ama ben yine de biraz daha anlatayım. Ürünlerin yüksek ateşte e, çevirerek, e, yani soğanda kullandığımız şey genelde böyle altın sarısı kıvama gelinceye kadar ya da hepimizin evlerde bildiği öldürme dediğimiz, yani ürünü öldürene dek bir tavada sallayarak ürünleri soteleyebiliriz. Soğanımı atacağım. Daha sonra da tavuğumu kullanacağım. Tavuğu jülyen dediğimiz teknikle doğrayacağım ama siz buna ince uzun da diyebilirsiniz. İnce uzun olarak tavuğumu doğrayacağım ve ondan sonra onu da soğanla beraber soteleyeceğim. Evet. Jülyen dediğimiz teknik şudur. Evet, şöyle ince ince ve uzun doğrama tekniğine jülyen diyoruz arkadaşlar. Bunu aslında biraz daha şöyle yatay doğrayıp, yani ince jülyenlerde de böyle yatay doğrayıp daha küçük de yapabilirsiniz. Benim gibi böyle ince uzun da yapabilirsiniz. Bu tekniğimizin adı da jülyen tekniği. Evet, soğanlarımı hafif öldürdüm.
Ya şöyle de bir durum vardır. Ve tava ile imtihan diye bir durum vardır. Ee, nedir bu? Mesela buradaki e, tavallarda bizim aslında en çok baktığımız performans şudur. Isı dengesinin her yere geçmiş olması. Bu ne demek? Bazı ürünlerde ısı dengesi dağılmaz. Yani ocağın bulunduğu noktadan, ürünler ocağın bulunduğu noktadan pişerken kenarlarına sirayet etmez. Burada gördüğünüz gibi tavamızdaki e, ısı her yere eşit şekilde dağılmış durumda. Yani böyle Porland e, mağazalarına falan gittiğinizde Cookland serisi gördüğünüz gibi hem pişirme yapabiliyoruz bu ürünlerle, aynı ürünleri alıp buzdolabında saklayıp daha sonra direkt ürünlerimizi kullanıyoruz derken tavuğu atıyorum. Kısaca zaman zaman size özetleyeceğim. Zeytinyağımı koydum. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımı koydum. Daha sonra soğanımı attım. Tavuğumla birlikte soteleyeceğim. Biberlerimi atacağım. Onunla da birlikte soteledikten sonra tatlandıracağım. Nohutumu püre haline getireceğim. Yani bir humus haline getireceğim. Altta humus, üzerinde güzel bir sotelenmiş tavuk. Üzerine de böyle konfi mantarları böyle tavada kızartarak çıtır çıtır bir hale getirerek sizlere muhteşem bir humuslu tavuk yapacağım. Evet sevgili dostlar, daha önce de söylediğimiz gibi bu pişirme kapları bizim için çok önemli. Yani ısının dağılması. Gördüğünüz gibi çelik bir e, ürünle Cookland serisine, Cookland tavaya e, temasta bulunuyorum ama çizilmiyor. E, bu da tabii önemli bir detay bizim için. Evet sevgili dostlar, tavuğumuzu soteledik. Dediğim gibi gerçekten ürünümüzün performansı iyi. Şimdi biberlerimi atıyorum. Bu ürünü biraz dinlenmeye bırakacağım. Daha sonra da humusumuzu koyacağım. Şimdi şuradan, ya bizim çocuklar biraz elini bol, bol tutuyor da, yani biz bu buzdolabında bulduğumuz malzemelerden kekikten alacağımız emin olun şu kadar. Ne yapıyoruz? Biz her zaman için sıfır atıkçıyız. Bu kekiği geri alıyoruz. Evet, şimdi biraz tuz, tuzumdan ilave ediyorum. Çok azıcık kırmızı toz biber koyuyorum. Bu arada nohutlarım da yumuşadı. Onu hemen bir el blenderına alacağım ve el blenderında harika bir püre yapacağım.
Gördüğünüz gibi mis gibi geliyor kokular kekikle beraber. Gördüğünüz gibi kolay malzemelerle hemen buzdolabından tavuğumuz, soğanımız, kırmızı kapya biberimiz, tuzumuz, birazcık kekiğimiz. Yemeği biraz çok da aromalandırmayacağız böyle baharatlarla falan. Çünkü altında tahinli, hafif ekşili harika bir humus yapacağız. Sıcak humus yapacağız. Onunla beraber de ürünümüzü sunacağız. Evet efendim, nohutlarımız yumuşadı. Şimdi blenderımı alacağım. Nohutlarımı püre haline getireceğim. Bu arada nohutla ilgili size harika bir tüyo vermek istiyorum. Hepimizin derdi nedir? Nohutlar neden sert oluyor? Bunun nedeni şu. Biz şefler olarak genelde profesyonel mutfaklarda klorlu suyla nohutları ıslamıyoruz. Çünkü gerçekten biraz sertleştiriyor. Olabildiğince içme suyuyla birlikte ıslarsanız nohutunuz yumuşacık olacaktır. Bu tüyoyu da size vermiş olayım. Şimdi güzel bir fava yapacağız. Gördüğünüz gibi biraz nohutumu yumuşattım. El blenderını alacağım. Püre haline getireceğim. Biraz tereyağı ve tahin kullanacağım. Ee, daha sonra da onu tatlandırıp sunuma geçeceğiz. Bu arada gerçekten tavuklarım sotelendi. Evde bulunabilir malzemelerle nasıl bir şef tabağı yapılır onu sizlere anlatıyorum. Evet, nohutumu sütle birleştirdim. Biraz yumuşamasını sağladım. Zaten e, buzdolabında bulunan haşlanmış bir nohuttu. Şimdi onu blenderda ezeceğim ve harika bir humus elde edeceğim. Daha sonra da sunuma geçeceğiz. Evet sevgili dostlar, şimdi humusa başlıyoruz. Gördüğünüz gibi süte ıslamıştım. Sütünden tabii ki bir bol kullanacağım. Biraz tereyağı kullanacağım ve harika bir sütlü humus yapacağız. Aslında bu biraz da bizim hepimizin çok sevdiği, beğendiği gibi olacak teknik olarak. Yani içinde nohut var, süt var, tuz var. Biraz da tereyağı koyacağız ve ortaya harika bir ürün çıkacak. Şimdi bu nohutları eziyorum. Daha sonra e, eğer ürünüm yoğunlaşırsa süt de ilave ederek açmaya çalışacağım. Evet. Humusa devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi iyice blend edeceğiz. Daha sonra da tereyağıyla tatlandıracağız.
Evet, humusumuz hazır. Biraz hemen bunu tavaya alacağız. Gördüğünüz gibi gayet püre haline geldi. Kalan sütümü de daha sonra kullanacağım. Şimdi tavalarımı ocağa alıyorum sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Biraz bunu kaynatıp biraz çektireceğiz ve tahin ilave edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi dibinde hiçbir şey bırakmıyoruz. Devir, tasarruf devri diyoruz her zaman. Ve gördüğünüz gibi humusumuz hazır. Şimdi humusumuza biraz tereyağı ilave edeceğiz. Tatlandıracağız. Daha sonra da tavukla beraber servis edeceğiz. Evet sevgili dostlar, tavuğumuz hazır. Humusumuzu tatlandıracağız. Mantarlarımızla üstüne harika bir e, çıtır mantar yapacağız. Bu arada ben biraz toparlayayım. Tabii ki biraz da tavuk suyundan kullanacağız. Limonumuzla da ekşisini vereceğiz. Evet, humusumu da kenara alıyorum. Şimdi tereyağımı koyuyorum ocağa. Evet, tereyağımı koyacağım. Çünkü bu humusta gerçekten bol tereyağı inanılmaz oluyor. Şimdi mantarlarımı doğruyorum. İki tane mantar yeterli. Bu mantarla alakalı sevgili dostlar, istediğiniz mantarı kullanabilirsiniz. Benim elimde bu mantar vardı. Bunu kullanıyorum. Mantarlarımı tereyağında böyle çıtır olana kadar kızartacağım. Ee, tavuğumu önce humusu tabağa koyacağız. Tavuğumuzu koyacağız. Üzerine çıtır mantarlarla birlikte servis edeceğiz. Eldeki malzemelerle güzel bir şef tabağı yapmış olacağız. Şimdi humusumuza biraz tuzumuzu atıyoruz. Şimdi yağımız bu arada biraz kızarsın. Şöyle efendim, yarım limondan ekşi vermek için biraz sıkıyorum. Tuzumu attım. Evet, şimdi mantarlarımı atıyorum. Mantarlarımı iyice kızartacağım.
Evet. Tuzumu attım, limonumu attım. Güzelce karıştırıyorum. Humusum hazır. Mantarlarımı iyice kavuracağım. Kavurduktan sonra yemeğimin üzerine dökeceğim. Efendim şimdi tarifimizi şöyle bir toparlayalım. Öncelikle soğanımızı attık. Daha sonra jülyen, jülyen olarak doğradığımız tavuklarımızı attık. İkisini soteledik. Sonra kapya biberleri ilave ettik. İyice kavurarak tavuğumuzu dinlendirdik. Diğer tarafta buzdolabımızda olan haşlanmış nohutu sütün içinde biraz daha yumuşattık. Daha sonra blender yardımıyla püre haline getirdik. Tuzunu ve limonunu koyduk. Humusumuz biraz ılıdı. Şimdi yaklaşık bir yemek kaşığı kadar da tahinimi ilave ediyorum. Tahinimi de ilave ettikten sonra gördüğünüz gibi zaten humusum köpük gibi. Tahinimi de yedirdim. Şu anda humuslu tahinim hazır. Mantarlarım da kızarıyor. Tavuğum da hazır. Şimdi son olarak biraz kırmızı toz biber atıyorum mantarlarımıza. Evet, sotelenmiş tavuğum hazır. Kızarmış mantarlarım hazır ve humusum hazır. Şimdi sunuma geçiyoruz. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi sunuma hazırız. Gerçekten bayıldım bu ürünlere. Performansları çok iyi. Ee, şimdi geçiyoruz sunuma ama sunuma geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Porland bizim gerçekten gururumuz olan bir marka. Çünkü yüzde yüz Türk markası ve e, gerçekten güzel, zarif işler yapıyorlar. Onlardan bir tanesi de görmüş olduğunuz bu tabak. Ben bayıldım etrafındaki bakır dokunuşuna. Şimdi e, en başta demiştik ya, elde bulunan malzemelerle şef tabağı yapacağız diye. Şimdi bakalım bu ürüne nasıl bir şef dokunuşu gelecek? Evde yaptığınızdan farklı olarak biz ne yapacağız? Başlıyorum sunuma. Tabii ki böyle bir e, yardımcı ürün kullanacağım ama artık e, hepinizin evinde biliyorum e, bu üründen var. Şimdi ben birazcık e, misafirleriniz de geldiğinde güzel bir sunum olsun diye bu kalıp kalıbı kullanacağım ama siz e, başka ne bileyim bir e, kepçeyle de yuvarlak olarak basabilirsiniz. Bir kek kalıbı, daha bu, buna benzeyen bir kek kalıbı kullanabilirsiniz. Evet, kalıbıma ürünümü koydum. Şimdi üzerine e, etlerimi dizeceğim.
Şöyle küçük parçalardan seçeceğim biraz. Ya bunu gömmelik dediğimiz şey de yapabilirsiniz. Yani bir tabağa bu tavukları koyup kaşığı da kaşıkla saldırabilirsiniz. Biz bir şef dokunuşu yapacağız. Onun için de buna biraz kreatif olması için çalışıyorum. Evet. Tavuklarımı kullanıyorum. Küçük doğranmışları kullanıyorum. Diğerlerini de isterseniz daha uzun bir kalıpta kullanabilirsiniz. Birazcık da soğanından ve biberinden şöyle üzerine kullanıyorum. Ve tabii ki inanılmaz mantar ve tereyağı gelecek. Ondan önce şöyle tabağımın kenarını biraz. Buna biz şefler olarak biliyorsunuz çok dikkatliyiz bu konuda. Tabağın kenarındaki lekeleri e, hep bir özensizlik olarak algılıyoruz. O yüzden refleks olarak hemen tabağın kenarını silmek istiyoruz. Şöyle kalıbımı çıkarıyorum. Son olarak da kızarmış mantar ve tereyağı görüyorsunuz. Gerçek lezzet fırtınası burada kopuyor. Biraz da üzerine bundan koyuyorum. Şöyle de bu yağı da bir akıtacağız. Bakın. Şu anda var ya hepiniz felç oluyorsunuz, farkındayım. Ama benim işim de yemekte felç etmek. Efendim buyurun. Gördüğünüz gibi bu zarif tabakla harika bir sunum oldu. Yine bende takıklık var. Şunu alıyorum. Şu üste koymam lazım. Evet efendim, gördüğünüz gibi tabağımız zaten çok şık ve zarif. Bakırla da bir dokunuş sağlanmış. Dayanıklı bir tabak. Çok beğendim ben bu tabağı. Bu zarif tabağa da harika bir ılık humus, tavuk ve güzel bir mantar dokunuşu yaptık. Afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere.